Merhaba arkadaşlar.
Açmadı arkadaşlar.
Babamın Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir hasat yapacağız. Bahçemizin son durumunu göstereceğiz.
Evet.
Buyurun arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım bana. Al bakalım.
Arkadaşlar marullarımızı toplamıştık. Keklerimizi de toplayacağız bugün. Buraya havuç ekmeği düşünüyoruz.
Evet. Bak böyle hareketleri düşünüyor.
Havuçla soğan ekeceğiz inşallah. Evet oraya da havuç ekeceğiz.
Evet alın.
Bahçemizi havalandıracağız, havucumuzu ekeceğiz.
Ama dairem alırlar.
Bugün de salatalıklarımızı toplayacağız. Biberlerimizi toplayacağız.
Evet. Sağ burada babacığım.
Evet arkadaşlar.
Ve de burada. Babacığım.
Buyurun Sena Hanım.
Bunu
Dur onu da koparacağız. Evet. Rabbim vermiş, ne güzellikler vermiş Rabbim, görüyorsunuz.
gördüğünüz gibi. Bakın.
Ver ver. Koy baba.
Bakın bakın.
Koy.
Nereye tolin?
Koy sepete.
Sepet nerede?
Sepetimiz yok. Sepet alacağız inşallah.
Evet. Sepet.
Buyurun.
Hadi. Taş. Sepet değil ama. Şey. Yani. Hadi zaten da.
Al, al, al kızım.
Çilekliğimizi toparladık.
Buyurun.
Arkadaşlarımız. Çilekliğimizi de toparladık.
Evet, çileklerimizi toparlayacağız.
Biberimizi. Gelin arkadaşlarım. Gelin gelin. Gelin gelin.
Al, al kızım.
Gelin. Tamam babacığım.
Evet.
Burada baba bir tane var.
Al babam bak maşallah şu güzelliğe bak. Evet.
Bir tane tahta burada var.
Orada mı? Evet, onu da hemen koparıyoruz.
Hemen topar. Çöplüğümüz.
Buyurun. Oh çok büyümüş. Evet, o biraz geçmiş.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çileklerimizi toplayalım.
Yani ben toplayacağım. Ben toplayacağım baba.
Sen mi topla babam, ver onu bana, sen topla. Heh, geç.
Ben toplayacağım biliyorum.
Evet, topla bakalım nasıl topluyorsun.
Böyle toplayacağım.
Yanındakileri koparmam. Dur. Böyle böyle. Gel, ver.
Bak böyle.
Tamam, çok güzel.
Şimdi
Evet.
böyle.
Ay maşallah, ay maşallah, ne güzel ya.
Küçülür bu.
Olsun.
Ama temiz.
Evet. Kopar.
Temiz olsun.
Bunu bunu koparacak mısın? Keseyim ben istersen.
Bunu topa.
Ah.
Tamam.
Kestim. Bunu da keseyim.
Kesme.
Ah.
Bravo. Bravo Sena'ya.
Başlar mı bakayım?
Başka bilmiyoruz. Yok galiba. Var.
Evet.
Büyüyecekler inşallah. Ha, burada da varmış bir tane, evet.
Evet. Sen bunu kes.
Kesiyorum. Tut. Evet.
Ama bu öyle keskin.
Tamam olsun, çok güzel. Hadi bakalım, maşallah barikallah. Hadi. Şimdi arka bahçemizde biberlerimizi toplayacağız inşallah.
Evet.
Hadi. Şeftalilerimizi de toplayalım. Yavaş yavaş o da toplama zamanına geldi.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kızarmaya başladılar.
Evet.
Artık dal bile taşımamaya başladı. Biz de bağladık dalımızı.
Evet. Baba ben de top almak istiyorum.
Koparmak mı istiyorsun? Tamam, seni de.
Tatil beni lütfen.
Tamam, şimdi. Tut babaannesi sen şunu.
Tamam.
Ha. Gel. Bak şu büyüğünü koparır mısın? Bak şuradaki büyüğünü. Dur. Kopar. Ah, oh.
Verdim.
Nasıl, çok keyifli değil mi?
Babacığım.
Evet. Gel şunu da koparalım.
Baba ben de topu alacağım.
Kopar babam. Kopar. Oh.
Ben de topu alacağım.
Evet babam.
Ben de topu alabilirim mi baba?
Kopar babam. Kopar. Dur kaldırayım bir tane daha. Ah. Kaldır bak, şu büyüğünü de koparabilirsin. Hadi bakalım. Tut. Kaldırdım. Büyüğünü büyüğünü onu da, ha, onu da olur. Oh.
Ay, babacığım.
Ay yeter yeter haydi.
Maşallah kızıma benim. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Biberlerimizi de topladık. Arka tarafa gidiyoruz. Biberlerimizi hasat edeceğiz.
Baba. Biber.
Domateslerimizi.
Baba biber. Biber burada.
Biber var burada, az var ama geçelim arka tarafa.
Tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar, mısırlarımız da bayağı boy aldı.
Babacığım alayım. Alayım baba.
İnşallah bekliyoruz onların mısır yapmasını bekliyoruz inşallah.
Elif.
Evet.
Baba. Hadi. Ben sizi çağırmadım. Hadi babacığım. Baba ben bunu toplayayım mı?
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Baba ben bunu toplayayım mı?
Kopar babam. Koparabilecek misin? Vereyim mi makas? Biraz zor kopar o.
Hadi olur.
Heh. Sen, sen.
Ben toplayayım.
Görüyorsun arkadaşlar, çok keyifli.
Babacığım ben toplayabilirim mi?
Toplayabilirsin.
Bunu toplayayım.
Evet.
Bu benim. Babacığım alayım.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Baba ateş alabilirim mi?
Tabii. Heh. Getir.
Hadi. Tamam, bravo. Bravo sana ya. Aferin sana. Gel kızım, biraz ilerleyelim, ileriki biberlerden de koparalım.
Bir, bir tane buldum.
Gel. Gel. Tamam bırak babam, sen bırakır mısın?
Bunu buldum. Bu çok büyümüş.
Büyük mü o? Tamam.
Büyük. Topar. Bu da büyümüş.
Gel. O da mı? Tamam, ver onu da. Tamam. Koy babam. Etini topla. Hah.
Oo. Babacığım bu da büyümüş.
Evet babam, görüyorum babam. Şimdi arkadaşlar
Babacığım masası.
biberlerimizi toplayacağız.
Babacığım masası.
Görüyorsunuz sivri biberlerimiz de oldu. Biraz su kalmış yalnız. Bir hafta kadar yoktuk burada. Çok keyifli arkadaşlar. Yaptığınız emeğin karşılığını görmek gerçekten çok güzel bir şey. Görüyorsunuz burada da biberlerimiz maşallah. Çok iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar, harika bir keyif. Maşallah dolmalarımız da olmak üzere.
Baba ben de doğru. Bu yağ değil ama. Yağ çıktı. Sonra burada biberler.
Var mı biberler babam? Topluyor musun? Oo, nereye girdin sen hanım? Domateslerin arasına ama.
Domates daha biraz.
Evet, domates de bir iki tane domates koparalım. Charleston biberimiz.
Baba ben buldum.
Buldun mu? Dur onları keselim küçük kızı böyle tut.
Bunu da test. Ama turuncusunu tesme.
Kesmeyeyim mi? Tamam.
Turuncu olmuş. Kırmızı olsun.
Evet onları dur dur burada tut onları sen. Bunları da koparalım. Bir kasatımızı yapalım arkadaşlar. Domatesler de maşallah çok güzel ama değil mi görüntüsü?
Çok güzel.
Evet, bunlar daha kızarmamış arkadaşlar.
Evet. Babacığım tutar mısın, ben seni sorayım.
Evet arkadaşlar.
Domateslerini. Domatesleriyim.
Domateslerimiz çok güzel. Bamyalarımızı toplayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çiçekteler. Bamyaları her gün toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Toplamazsınız büyür, fazla büyür. Keyfi kaçar.
Babacığım.
Evet babam, buyurun. Koyar mısın?
Patlıcanı. Babacığım ben Patlıcan to şey yapayım mı?
Ve patlıcan kopar daha küçük onlar babam.
Tamam.
Küçük bunları koyar mısın bamyalarımıza?
Baba. Bunu atayım.
Arkadaşlar çok keyifli arkadaşlar. Değil mi Sena Hanım? Çok çok keyifli.
Evet. Evet, ben de çok istedim.
Tut tut baba. Tut aşkım.
Ben bir tane buldum.
Nerede baba? Ha evet. Sena kaçırmadı.
Az yine bulduk gibi.
Evet hazine gibi değil mi? Çok keyifli arkadaşlar.
Evet, çok değişti. Bezelye de çok testiydi.
Koyar mısın kızım? Hadi bebeğim.
Ama bezelyemiz topladı. Evet. Bir tane buldum. İşte. Babacığım.
Al baba.
Buldum ben.
Evet babam. Ne yapıyorsun? Biber mi topluyorsun?
Evet.
Tamam babam.
Baba buldum. Topluyor.
Arkadaşlar her gün toplama gerekiyor. Yarın toplamazsak bunları, bunlar da büyüyecek, fazla büyüyecek. Bak görüyor musunuz? Aynen böyle, görmediniz mi?
Bürümüşler.
Fazla büyüyor. Tadı kaçıyor.
Baba bürümüşler. Burada bürümüşler.
Evet babam, onları da koparabilirsin babam, evet.
Ben böyle elle topluyorum.
Bravo sana.
Ama böyle topluyor.
Aferin kızım. Top, toplama öğrendi benim kızım ya.
Böyle de böyle topluyor. Çileklerin ama ezmiş.
Evet babam. Ezilmez ezilmez.
Ezmiş.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu.
Çürümüşler.
Bunlar da yağ biberlerimiz.
Ben ay biberi topardım.
Bekle. Evet büyüyünce şey yapacağız.
Ben ay biberi topardım.
Yağ biberim. Onlar büyüyünce koparılacaktı ama koparmışsın artık, tamam.
Ama bürümüştü böyle.
Bir kızaracak onlar daha, kızarmasını bekleyeceğiz.
İstiyorum.
Evet. Evet babam.
Oo!
Oo.
La biberi.
Nerede babam?
Burada çok bürümüş.
Evet aşkım.
Biraz uzatamadan toplayayım. Abi biber.
Domateslerimiz de domateslerimiz de kızarmak üzere. Artık sararmaya başladılar. İnşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sarardılar. İnşallah bir iki hafta içinde onları kızarmaya başlayacaklar. Patlıcanlarımız da iyi. Görüyorsunuz.
Baba.
Evet baba.
Patlıcan büyük.
Evet büyümüş babam biraz işte.
Ama toparladım.
Koparalım biraz daha büyüsün babam.
Tamam. Babacığım. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Çok testi. Çok doğdu.
Çok keyifli evet.
Bakın. Bakın altı.
Evet aşkım bak görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl keyif alıyor musun Sena Hanım?
Test alıyorum. Çok test.
Evet biz de keyif alıyoruz. Harika bir keyif.
Harika arkadaşlar.
Harika bir şey. Olur.
O şey biberlerini toplamıyorsun değil mi? Yağ biberlerini.
Kaptım var.
Tamam baba. Aferin kızıma benim.
Babacığım.
Evet kuzucuğum.
Sen ben bir tane büyük biber aldım.
O büyümemiş daha ama olsun.
Büyümüş ama.
Toplayabilirsin.
Bu ara soptu.
Tamam, çok güzel.
Ama yılan gibi. Değil mi bazıları?
Evet arkadaşlar. Oh. Çok keyifli arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün ilk hasadımızı yaptık. Görüyorsunuz. Tabak şeyimiz çıktı.
Evet.
Ama çok keyif aldık değil mi sana?
Evet, çok tez.
Arkadaşlar herkese tavsiye ederiz toprakla uğraşmasını.
Evet. Evet.
Böyle bahçeyle uğraşmasınızı.
Çok güzel tez.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Um, Ben durdun, tatlı durdun, döşü satın.
Evet. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sağ olun.